dokuz yaşında bir çocuk tecavüze uğruyor. Boynuna taş bağlanıp on iki metrelik kuyuya atılıyor. Neden gündem yapmıyorsunuz? Çünkü derdiniz din. Çünkü derdiniz İslam. Sizin derdiniz biliyoruz çocuk değil. Sizin derdiniz biliyoruz kadın değil. İşiniz gücünüz dinle, dindarla uğraşmak. Selamun aleyküm arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum. Kilis'te bir olay var, bir vahşet var, bir cinayet var, bir insanlık dışı olay var. Duydunuz mu bilmiyorum. Ben bile WhatsApp'tan duydum maalesef. Sosyal medya ayaklanmadı. Maalesef ana haberlerde, maalesef açık oturumlarda günlerce konuşulmadı. Maalesef mecliste konuşulmadı. Ne bu haber? Arkadaşlar, Kilis'te dokuz yaşında bir çocuğa tecavüz var. Okuldan gelen çocuk yan komşusu tarafından kaçırılıyor. dokuz yaşındaki çocuk haberlerde yazdığı üzere önce taciz, tecavüze uğruyor. Sonra boynuna bir biriket bağlanıp, yani tuğla biriket bağlanıp on iki metrelik kuyuya atılıyor ve sonradan bu çocuğun cesedi ortaya çıkıyor. dört gün önce bu olay haberlere çıkıyor. Şimdi soruyorum, böyle bir vahşet, böyle bir cinayet var. Neden sosyal medya yıkılmıyor? Neden ana haberlerde, neden açık oturumlarda bu sabahlara kadar konuşulmuyor? Böyle bir cinayet var, böyle bir insanlık dışı olay var. Neden? Nedenini ben açıklayacağım arkadaşlar. Nedeni şu arkadaşlar. Çünkü bu vahşeti, çünkü bu tecavüzü yapan sakallı biri değil, takkeli biri değil, cübbeli biri değil, cemaatten biri değil, tarikatçı değil. Onun için haber yapmıyorlar. Onun için ortalığı ayağa kaldırmıyorlar. Onun için açık oturumlarda sabaha kadar konuşmuyorlar arkadaşlar. Neden bunu böyle haber yapmıyorlar? Neden ortalığı ayağa kaldırmıyorlar? Çünkü tecavüze uğrayan, çünkü katledilen, çünkü on iki metrelik kuyuya atılan çocuk Türk vatandaşı değil, Suriye vatandaşı olduğu için. Bu vahşeti işleyen bir Suriyeli olsaydı Ümit Özdağ gibi propagandacılar hemen sahneye çıkar, ortalığı ayağa kaldırırlardı. Onun da sesi yok değil mi? Neden sesleri yok bu ırkçıları? Çünkü bu tecavüzü, bu cinayeti işleyen Suriyeli değil, bir Türk. Bundan haber yapılmıyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Böyle bir vahşet var ama gündemde yok. Böyle bir vahşet var, ana haberlerde, açık oturumlarda yok. Niçin Yusuf Hoca'nın mahkeme olayında, altı yaşında nikah olayında günlerce konuştunuz. Günlerce haber yaptınız. Açık oturumlarda evirdiniz çevirdiniz, sabahlara kadar konuştunuz da kızın beyanı varmış. Kızın beyanı olabilir. Nice kızların beyanları var. Babam beni taciz etti, öğretmenim beni taciz etti, şu beni taciz etti deyip ondan sonra haberin yalan olduğu, iftira olduğu veya iftira atanların kendi itiraflarıyla ortaya çıkan nice haberler var. Ne diyoruz? Mahkeme kararı çıkmadan kimse ne yapılmamalı? Suçlu sayılmamalı. dokuz yaşında bir çocuk tecavüze uğruyor. Boynuna taş bağlanıp on iki metrelik kuyuya atılıyor. Neden gündem yapmıyorsunuz?
Çünkü derdiniz din, çünkü derdiniz İslam, çünkü derdiniz Müslümanlar olduğu için haber yapıyorsunuz onları. Bunları görmezden geliyorsunuz. Çünkü derdiniz çocuk psikolojisi değil. Çünkü derdiniz çocukları düşünmek. Çünkü derdiniz kadınları savunmak değil. İşiniz gücünüz dine, dindara saldırmak, İslam'a saldırmak. Nerede o ırkçılar? Hani biz şöyle milletiz, böyle milletiz deyip Suriyelileri kötüleyenler. Ne oldu? Arkadaşlar biz Türk, biz Kürt, biz Arap, hangi dilden, hangi dinden olursa ayrım etmiyoruz arkadaşlar. Vahşetin karşısındayız, cinayetin karşısındayız, haksızlığın karşısındayız. Din, dil, ırk ayırt etmeden, ama bunlar öyle değil. Nerede İsmail Saymazlar? Nerede Oda T V? Nerede Halk T V? Nerede T V bir? Nerede? Neden bunları konuşmuyorsunuz? Ey karanlık odadakiler! Niye bunları konuşmuyorsunuz? Çünkü işinize gelmiyor. Çünkü bunu yapan takkeli değil, sarıklı değil, cübbeli değil. Çünkü bunu yapan tarikatçı, cemaatçi değil. Sizin derdiniz biliyoruz çocuk değil. Sizin derdiniz biliyoruz kadın değil. İşiniz gücünüz dinle, dindarla uğraşmak. Oda T V bunu haber yapmış. Ne diye yapmış? Şeriat sloganlarıyla Kilis'te Suriyeliler sokağa çıktı. Kısas istiyoruz diyerek haber yapmış. Kısas istiyoruz derken kısası Suriyeliler istemiyor. Kısası Allah istiyor. Kısası Kur'an emrediyor. Suriyelilerin değil o. Slogan attılar diyor, kısas istediler. Ne isteyecekler ey Oda T V, karanlık odadakiler? Ne isteyecekler? Çocuğu tecavüze uğramış, ardından da on iki metrelik kuyuya bir boğazında taş bağlarak atılan bir anne, bir anne baba, onların yakınları idam istemeyecek, kısas istemeyecek de ödül mü isteyecek? Ey Allah'tan korkmazlar, kuldan utanmazlar. Niye bunu böyle haber yaptınız? Ama dertleri başka. Dedim ya, Yusuf Hoca olayındaki gibi neden açık oturumlar yapmıyorsunuz? Neden saldırmıyorsunuz? Neden arkadaşlar? Birincisi dediğim gibi çünkü tarikatçı, cemaatçi değil bunu yapan. İkincisi neden? Çünkü bunu bir Türk vatandaşına değil, bir Suriye vatandaşına, bir Suriyeli yavruya, hem de oruçluymuş. Anne babasının ifadesine göre de o gün o çocuk oruçluymuş. Suriyeli olduğu için, onun için ana haberlerde, açık oturumlarda konuşulmuyor. Niye bu kadın hakları bunları savunmuyor? Niye haber yapmıyor? Anlayın arkadaşlar. Bunların derdi çocuk değil. Bunların derdi kadın değil. Bunların derdi dine de saldırmak değil. Hristiyan, Yahudi yapsa bile saldırmazlar. Bunların derdi İslam'a, bunların derdi Kur'an'a saldırmak arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu bunların şerrinden bizleri muhafaza eylesin arkadaşlar.